Fenerbahçelerin can yakan hissesi için tekrardan bakıyoruz. Bunları bir kaldıralım öncelikle. Bir hissemizi şöyle bir genel bir maksadıyla bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, 54'ten düşen hissemiz için söylüyorum. Daha önce şöyle göstermiştim ama burada bir daha göstermek isterim. Buradaki boşlukları görüyorsunuz. İlk videomuzda da şuralara kadar tahmin etmiştik. Hatta şurayı da öngörmüştük 28'leri. Yarın için söylüyorum bunu. 30'lar civarında biraz düşecektir diye tahmin ediyorum. Eksi 5 ama yine eksi 5 civarında takip edecektir diye tahmin ediyorum. Ama olumlu gelişmeler var çünkü bununla ilgili. Tabanı bozduğu için eğer tabanı devam etseydi 23'leri falan görecekti herhalde tahminimce. Burada kesmesi güzel. Burada da kesecekti fakat tekrardan mal çıkışı olduğu için, yani hisseler satıldığı için iyice düşüş oldu. Normalde buralarda bir yerde kalması gerekiyordu aslında. 32'ler civarında. Biraz da satış oldu. Buralarda kaldı. Şimdi bu Fenerbahçe hissesi için birkaç tane buradan değerlere bakalım. Onlar için not almıştım. Onları da tekrardan sizinle paylaşacağım. Şöyle yapsak yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet. Burada kesmiş. Şöyle daha rahat bakmamız için yaptım. 30-65. Şunların karşılığına bakmak istiyorum arkadaşlar. İzninizle birkaç bir şey çizeceğim.
Bir şey görmenizi istediğim için şunu çizdim. Şu çizgiye bir bakın isterseniz. Şöyle iyice aşağı doğru indireyim. 1'e 1, 0'a 0 aynı. Şunu da çizeceğim şuraya. Bir trend çizgisi daha çizeceğim. Tam çıkış yakalamış herhalde ama burada kalmış. Evet arkadaşlar. Birebir inişlerde nasıl gördüğünüz gibi %10'lar kısmında çıkan kısımlarla birebir aynı. Bunu niçin gösterdiğimi anlatacağım birazdan. Bu hisse nasıl düşmüşse tavanla da çıkacak gibi görünüyor. Buradan ben bunu anlıyorum. Yazmış olduğum birkaç tane de değerler var. Onları da detaylarından bakıp size de ileteceğim. Buraya bakalım şöyle bir yaklaşık olarak, evet, bu da aynı. Kaç yazıyor? 30-60. Bir sonrakine bakalım. 28'ler. Bir sonraki de 25, 24. Şurası 23. Evet. 23, 24, 25, 26 gibi gidiyor. <clears throat> Şimdi Fenerbahçe hissesi için şunu söyleyelim. Biraz önce zoomlayalım şöyle bir. Daha detaylı bir bakalım. 15 dakikalık bakalım. Eksiyle başladı. İlk düşüşünü aldı. Sonra alımlar başladı. Bu hisseyle ilgili. Kar satışları yapıldı, alındı, kar satışları yapıldı. Büyük bir derecede bir hacim oluştu. Bundan dolayı, hacimden dolayı çok fazla alım satım olduğu için buralarda bu değerlerde gidip geldi sürekli. Bakayım artı 5'leri görmüş herhalde. 35, Artı 7 mi? Artı 5, artı 5'leri falan görmüş. 34 çarparsak 35. Evet, artı 5'leri falan görmüş. Daha sonradan eksilere düşmüş. Eksi 2, eksi 4, eksi 7'lere mi düşmüş? Eksi 7, 9, 7, 6. O civarda dolanmış sürekli. Bu hissesi için de tekrardan bir yazılımlarımızı çalıştıralım. Öncelikle şunu bir saatliğe alalım. Arkadaşlar şu anda eğri aşağı yönlü. Yani biraz düşecekmiş gibi görünüyor. Az önce de Beşiktaş hissesi için söylerken de aynı şeyi söylemiştim. Eksi 5'ler civarında başlayacak gibi görünüyor. Ama günlük olarak baktığımızda pozitif yönlü. Bu demek oluyor ki eksiyle başlayıp artıyla bitirme şansı yüksek. Bir de haftalığa bakalım. Haftalıkta da yine trend çizgisi yukarıda ama ucu biraz kırık gibi görünüyor. Tabii bir hafta sonra bu çok daha da dik olabilir. Çünkü nedeni önümüzdeki haftadaki maçlara da bağlı. Ben özellikle 3. haftadaki Fenerbahçe hissesi için söylüyorum bunu. 3. haftadaki Galatasaray maçına bağlı olduğunu düşünüyorum. Çok şey değişebilir. Çoğu arkadaşımız eski yerlerine gelecek mi diye soruyor. Eski yerlerine tabii ki de gelecektir fakat bunun zamanla bir ilişkisi var. Yani nasıl düştüyse sürekli tavan yapıp da çıkacak değildir. Tabii bu yatırımla ilgilidir. Herkes bu hisseye sahip çıkarsa, ne kadar alım yapılırsa hisse tabii ki de ister istemez yükselecektir. Nasıl hiçbir maç yokken, hiçbir olumlu bir pozitif bir şey yokken nasıl hisse artıyorsa, pozitif yokken derken şundan bahsetmiyorum. Hani herhangi bir maç yapıp kazanmadığımız sürece sadece transferler yapıldı. Herhangi bir maç oynanmadığı halde 54'leri görebiliyorsa normalde de alım yapılırsa 54'leri, 55'leri, 60'ları da geçebilir. Tabi bu alımlarla ilgili. Bunun da karşılığı Fenerbahçe'nin maç kazanması. Önümüzdeki hafta tabi maç kazanıldıkça ve haberlerin de olumlu olması artacaktır. Şu anda gördüğümüz tabanı bozması artıyı getireceğini öngörüyoruz. Şurayı çok net görmek istiyorum. Sizin de görmenizi istiyorum. Şuradaki eğriye bakın arkadaşlar. Artık yukarı yönlü kafasını az bir şey kaldırmış görünüyor. Burada da bunu yapmak istiyorum ama şurada bunu çizebilecek miyiz bakalım.
Kaça çıkabilirmiş? 36. Yarın için söylüyorum arkadaşlar. 36'ya kadar yükselebilme ihtimali yüksekmiş gibi görünüyor. Düşerse de 24'lere kadar 28 herhalde, bakayım bir saniye. 32, 36 civarına yaklaşır diye tahmin ediyorum. Evet. Yarın için eğer tavan yapacaksa yükselecektir bu kesinlikle. Şuradan tekrardan bakalım. Evet, 35'lere yükselecektir. Biz de buradan zaten tahmin ettik 35-36 civarında. Yani en fazla yapabileceği 35 civarına yaklaşacaktır. Yarın için olumlu haberlere de bakmak istiyorum. Bir saniye. Notlarıma yazdığım haberler de var. Fenerbahçe transferler hala devam etmekte. Cavani için hazırlıklar yapılıyor diye duyuyorum. Haberleri de okuyorum. İşte bugün içerisinde son dakika haberleri yazılıyor. Bomba patlıyor, Cavani gelecek diye. Tabii ki de sadece bu Fenerbahçe için değil, Beşiktaş için de aynı şekilde. İşte Dünya Yıldızı için transfer çalışması gibi Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin arada bir oynadığıyla ilgili aynı futbolcu için karşı karşıya geldiklerini görmekteyim. Bu son bir saat önceden bahsediyorum gelen haberler. Tabii ki de bu da olumlu yansıyacaktır. Eğer Fenerbahçe dün akşam KAP'a bir nasıl bildirim yaptıysa, bugün de bunun karşılığını aldıysa, eğer bundan sonra gelecek kaplarda da olumlu yansıyacaktır. Eğer hissede olumlu bir yaklaşım başlandığında, ki şu anki o gördüğüm şey bu. Az önce size gösterdim burada zoom yaparak. Bu hisse yaklaşık 34-35'lere geldikten sonra tekrardan dönecektir aşağı doğru. Kar satışları olacaktır sonuçta burada. Ama en son kapanışa doğru eğer 35'lere doğru kapatırsa, artı 8 artı 7'nin üstü değil, kapatırsa yükselişe iyice çıkacaktır. Tabii bu da transfer çalışmaları, oradaki çalışan ekibin de faydası olacaktır diye tahmin ediyorum. Burada önemli olan hisseye sahip çıkılması. Diğer haberlerin de olumlu gelmesi hisseyi etkileyecektir. Şu anda pozitif yönlü. Fenerbahçe için de bu kadar yeterlidir diye tahmin ediyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin. Yaklaşık olarak 2 günde bir ya da her gün birer video çekmeye çalışacağım. Önemli hisseleriniz varsa eğer bunlarla ilgili paylaşırsanız onları değerlendirmeye çalışırız. Bugün son bir tane daha bonus göstermek istiyorum. Şu an aklıma geldi. Evet arkadaşlar. Bugün bununla ilgili bayağı bir değerlendirme de yaptım. Bir saniye, şuralardaydı herhalde. Evet. Bugün buralardan başladı ve kapanışı da burada. Bunun yükseleceğini öngörmüştük. Bizim şu anda indikatörlerimiz bunu göstermişti. Buradan dönüp yukarı çıkacağını öngörmüştük şuralarda. Alımlarımızı da buralardan yaptık. Buralardan sattık işte. Tabii günlük için yaptığımız için de karlı geçti. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ederiz. Bu hisse yine artıştaymış gibi görünüyor. Şu anda öyle görünüyor. Yarın için tabii tekrardan değerlendirmek gerekir. Aşağı yönlü biraz olacaktır ama dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi. Ama şu anda çok da fazla güvenmiyorum artık buna. Şu anda izleyeceğim, takip edeceğim. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Ben bir kağıttan karımı aldıktan sonra bir daha o kağıda bakmıyorum kolay kolay. Yani sonuçta aynı değerleri geldiği için, eğri bu şekilde olduğu için genelde tekrar eski hallerine geliyor. O yüzden başka kağıtlara bakıp değerlendirmelerde bulunuyorum. Tekrar tekrar teşekkür ederim ilginiz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.